Kütahya'dayız. Konakların bulunduğu sokaklardan geçiyorum. Yine bir ses, su sesi. Kütahya böyle bir şehir. Sessizliğin ortasından birden su sesi geliyor ve evet, yine bir konak. Bir balkon çıkması.
Telaşını merak ediyorum.
Şeker Konağı. Burada bir konak. Bu da bir başka konak. Burası da Karadonlu Camii. Sanırım o açıkmış. Bu camiye de girelim. Bir maşallah da buraya dedikten sonra yolumuza devam ederiz. Evet. Maşallah. Çinilerle bezenmiş bir mihrap ve küçücük bir cami. Karadonlu muydu? Hatırlayamadım ismini. Donlu kısmını hatırladım. Tekrar bakacağız. Tekrar çekelim. Tam Şeker Konağı'nın karşısında, evet, Karadonlu. İsmi Karadonlu Camii. Devam edelim. Evet. Bir başka konak daha ve uzakta bir başka konak daha. Evet. Kütahya. Akan pınarlar, sular. Burada da bir su var. Çeşme. Konaklar, camiler ve Çınar şehri aslında. Bunlar bol bol görülüyor. Etrafı orman, içi yemyeşil bir güzel şehir.